Abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Nasılsın Murat abi?
İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Bakıyorum kömürlük yapmışsın abi.
Evet.
Ne yaptın, evi bitiremedin mi abi?
Alçıpanını bitirdik. Sıvası kaldı.
Bir bakabilir miyiz?
Tabii. Gelebiliriz tabii.
Evet, Murat abinin klasik Anadolu. Ev yaptırmak isteyenler Duman Demir Doğrama numarası da burada. Evet, kendi evini kendi yapıyor. Ama biraz ağır gidiyor tabi. Yavaş yavaş yapıyor. Buraya taş döşemiş. Evet. Evin son durumu. Evet, alçıpanı döşemiş. Evet, bura mutfak. Burada salon. İki göz bir ev yapmış kendisi. Burası balkonu. Murat abi de malzeme çok. Kendisi inşaatçı olduğu için demirci. Bayağı bir malzeme getirdi.
Toparlamaya çalışıyoruz.
Şimdi tek başına toparlamaya çalışıyor.
Evet.
Abi yardım edecek adam yok mu benden başka?
Şu anda kimse yok.
Evet, ben de edemem. Tek başına kaldın.
Aynen öyle.
Evet, Murat abi de kömürlük yapmış. Tamamen kendi ördü. Evet, çatısı. Gayet sağlam, sallanmıyor. Logar kapağına kadar her şey var Murat abinin. Abi biraz evden bahseder misin? Bu nereden, bu tutku nereden başladı?
Şehirde büyüdüğümüzden dolayı işte köy böyle köy hayatını sevdiğimizden böyle bir işe kalkıştık. Boş zamanlarımızda burada değerlendiriyoruz.
Ee, şehirde mi doğdun büyüdün abi sen?
Evet.
Biraz hikayeni anlatsana. Kendinden biraz bahsetsene.
Ee, Çorumluyum. Mamak Kayaş'ta doğup bir Mamak Kayaşlıyım. İlkokul mezunuyum. Kendim demir doğrama işiyle uğraşıyorum.
Kaç yıldır abi?
Baba mesleği demircilik. İlkokulu bıraktı, ilkokul bitti, ondan sonra bu işlere başladık. Daha önce körükçüydük. Balyoz ocakta çalışıyorduk.
Evet.
Şimdi son, ondan sonra işte hayat demir doğrama hayatına çevirdi. Onun için böyle bir şeye kalktık. Yaparız diye bir yola çıktık. Bu şekilde.
Evet, evin şekli güzel abi. Ben seviyorum da ne zaman biter bu ev?
Nereye kadar inşallah bitecek hepsi.
Bir aya kadar.
Hepsi biter. Beton, etrafının betonlatılması, mantolaması, mineral sıvı. Köşeleri sıvı olacak. Alınları alın tahtası olacak. Çatının üst köşelere. Köşelere söveler olacak. Pencere etrafına yine söve aynı şekilde. Ee,
Peki abi kaç para harcadın bu eve şimdiye kadar? Yani belki bir şeyler beleş gelmiş olabilir. Onları sayma. Kendi cebinden kaç para çıktı?
şimdi senin cebinden kaç para çıktı? dört bin lira anca çıkmıştır.
dört bin lira değil mi?
Evet.
Demiri, memiri, şusu busu.
Evet.
Peki böyle ev yaptırmak isteyenler var. Sağdan soldan başka şehirlerden gidip yapar mısın abi sen arasalar?
Yaparım. Evet.
Tamam abi, süper.
İşçilik de yaparız. Malzeme de yaparız.
Evet dostlar, Murat abi ev yapıyor. Bilginiz olsun. İskeletinden tutun da her şeyine kadar yapabiliyor, yaptırabiliyor. Çevresi de çok geniş. Uygun fiyata yapar. Bana devamlı soruyorsunuz yani nasıl yaptırabiliriz, gel sen yap diye. İşte işin ustası burada. Ben amatör başladım, tam bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ama kendisi usta.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Peki abi sen de sağ ol. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz abi. Ev bitince yine çekeceğiz abi.
Çok sağ olun. İnşallah.
İnşallah. İçi profil. Alçıpan. Ee, şu neydi? Ha, dışındaki neydi bunun?
Bordex.
Fordex. Onun dışında da köpük var. beş santim. Bayağı bir yalıtımlı. Gayet güzel. Murat abinin eline koluna sağlık. Bu da klasik arabası Anadolu. Neyse ben kendi bahçeme doğru geçeyim. Murat abinin işi çok. Yani çok zor bir şey değil. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ve yaptırabilirsiniz. Yeter ki içinizden, içinizden gelsin.
Abi içme suyu var. İçersen vereyim oradan.
Teşekkürler. Oldu.
Olur tamam abi.
Mısın böyle ha? Yavaş. Gel mi? Gel. Yemek ver.